Baş parmağını açarken ırkımız var olsun, devletimiz yaşasın de.
İşe yarıyor, ben denedim.
Bak <laughs>
Bekle şimdi al.
Ah.
Ya
Toteme bak amına koyayım.
Ya işte.
siktir ya.
Totem. Oğlum bir de videosu var bunun. Bunu özellikle kesip atsana burayı Discord'da. Coşsun ırkımız çime kadar. Oğlum. M P beş, M P beş plakası olan aramızda M P beş plakası
Çok da güzel ya. M P beşte çok güzel. Al bunu, bunu al.
Ya
olan üçüncü kişisin bu arada.
en çok istediklerim ben dışında herkese çıkıyor ya.
Uf.
Bira bismillah. Bira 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 bira. Rastgele.
Post jump.
Oo.
Black Ice.
Red Hat.
Tamam.
Her şeyi kullanırsın babek ya.
Again purple. Aa bu güzel.
Güzel bu. Ben bunu Renault'dan almıştım.
Post jump.
Ne False Champ'la? Battle Pass bunlar lan. Hah. Üniforması.
Buradayım diye bağıramayacağım.
Hı? Toksik bir kafalı işte.
Kameleon güzel ama bir tek şeyde kullandım. Keçide.
Smart toy.
Diğerlerinde S M G kullanıyorum.
<laughs> Çok spesifik.
Bende Black Ice var.
Yapma.
Universal zannettim lan, bu ne? Ha, D M R çok kullanmazsın herhalde.
Hmm, purple. <laughs>
Pe şey petrol şeyine variline sokmuş kafasını.
Black hat.
Sus.
<laughs>
Ama tamam. Evet.
En düşük, en düşük, en düşük.
En düşük.
Common, uncommon işte ikisi. Hadi gibi. Aa.
Ben de şu an anlatmayacağım. Alpha Pack açısı bitsin bir şey anlatacağım. Hatırlatsana şeyle Alpha Pack programıyla alakalı.
Aa, o, bitirdin mi onu?
Yok so söyleyeceğim yani bitirmedim.
Tamam. Tamam kanka. Gayet hoş ya bu.
Bence güzel ama ben de başka bir şey olduğu için kullanmıyorum. O daha güzel çünkü. Event var.
O legendary.
O Legendary ama.
Legendary.
Hı.
Hı hı.
Çok güzel bu. Bunun çok, çok güzel. Ben, benim Frost'um çok iyi. Bu kafalıkla uydurunca çok güzel oluyor.
Hanım hanımcık savaşmaya gelmiş.
<laughs> Pijama.
Big bra.
Pijama. Musical Oddball. Tersi pembe. Saçı şey yok ki, top böyle küçük. Jäger, Jäger'ın kafalarına benziyor.
Hailstorm.
Heil Hitler diyor gibi. Toksik kafalık ya bu. Böyle altına da Wind, Wind Bastion gibi bir şey takacaksın. Tam toksik I Q main olur.
Çay.
Ben elleri kırmızı olanlara güzel bu. Çok iyi değil bence. Universal. Kullanırsın belki.
Mö Ice. <laughs>
Yani üniformasıyla. Ulan ne legendary bunlar, şey mi? Battle Pass mi?
Şunu istiyorum ben ya.
Aa, bu güzel, bu güzel. Çok güzel bir şey.
Metan bir sana çıkmadı herhalde abi.
Hmm.
Bir de şey elitin olsa bununla beraber.
Çıkarırsın bir dahakine her türlü. Bende de var. Bende Ronin'in de legendary'si var. Şu an Aruni'de iki tane legendary var. Sadece tabancasına legendary lazım fırlamak için.
Ah.
Oha.
Ulan bunu da Mete istiyordu.
Bunu çok istemiyorum ya.
E çok istiyordun lan.
Ya çok belli oluyor ama.
Moped.
Bayağı istedin böyle bir ay mı iki ay mı ne bayağı bir istedin yani. Bu benim toks toksik kafalığım bu benim. Shadow Legacy turuncu ya.
Rainbow yazıyor lan üstünde.
Onun üstüne takıldım. Bu ne ya?
Üstüne aşağı.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Hangi yılın S B C'ydi o ya?
Bu güzel, seviyorum bunu.
iki bin on dört müydü?
Bunun bandalı var onun.
Beğenemedim mi kanka?
Merak ettim ben.
Yok beğenemedim.
Blood Orchid ya. Bu ne? Aynısı.
Yani biraz belki. O zaman da komik değil.
Aynen.
Hiç.
Ne diyorum? Bu güzel.
Aa bu güzel.
Evet, şey,
Good. Böyle bir şey var mı?
şey yap. Ekipte ol yap. Hah. Bu oğlum ben bunu çok istiyorum ya. Hiç alamıyorsun.
Nasıl alamıyorum ben? Alabiliyorsun ya. Nasıl alamıyorum?
Bu alınıyor ya.
Nasıl alınıyor? Yok ki Jaeger'da. Bundle olarak alabiliyorsundur da kendini alamıyorsun.
Bakayım bir saniye hazır açıkken.
Kulaklığı yok benim, benim şeyim.
Ya Jäger saldıran mıydı? Saldıran mıydı?
Ne diyorsun? Zuhal Topal'ı tanıyor musun?
Saldıran ve savunan diye bir şey bilmiyorum bu oyunda. Attacker'lar ve Defender'lar var kadar.
O güzel, ben onu şeyde çakallı kullanıyorum galiba. Aa bu ne?
Bu ne ya? İngiliz şeysi var.
L G B T. <laughs>
Yok be.
Ya oğlum şey olayı var ya.
O şey hani e, gökkuşağının altından para çıkıyor ya o.
Krakow.
He.
Ondan dolayı.
Black Ice. Black Ice.
Peki, Power.
Ama ne olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum.
Sledge. Sledge rifle.
Her boka çıkabilir. Popo'ya da çıkabilir, şey de çıkabilir.
Sledge rifle.
Ulan bir tane çıkması lazım ya.
Aga be.
Level'ın düşük, hiç Black Ice'ın yok.
Alo selamünaleyküm geldim paket, paket açılışı. Ha,
Aleykümselam.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Güzel bu arada.
Oo, hızlı açmışsınız ya baya. Çıktı mı Black Ice?
Bir şey kaçırmadın abi ya. Çok şey çıkmadı.
Hiç çıkmadı abi.
Yok.
Tüh be.
Ama çıkması lazım.
Tamam hadi benim benim şerefime gelecek hadi.
Aynen. Çıkar
Ne kafalı çıktı abi.
Bir de
Şey mi?
Legend, Legendary Paspas.
Paspas mı? İyi güzel.
Hmm, aynen.
Dokkaebi'nin D M R'ın Legendary çıktı bir de.
Bayrak galiba.
Alman
Şey ya.
Şey galiba.
bayrağı değil mi lan? Eski Alman bayrağı.
Iana'ya Iana'nın ülkesi hangisiydi ya?
Hollanda.
Birliğin bayrağı falan olabilir.
Hollanda Hollanda.
Oğlum yok be.
Birliğin bayrağı falan olabilir.
Hollanda bayrağı alakası yok be onun.
Hollanda'dır galiba.
Yok yok.
Değil mi?
Aynı, aynı.
Re renkler aynı gibi de.
Hadi.
Hayır abi renkleri de aynı değil.
Oha.
Oha.
D M R, D M R'ın üniforması lan. Oha. Ben bunu ilk kez görüyorum.
Bir de şey Metehan'a kafa, kafalığı çıkmıştı Metehan'a güzel.
Bana da çıktı. Bende de var.
Evet evet evet. Hemen ayarla hemen ayarla.
Şey diyeceğim, el, elleri niye böyle? Aşırı uzun değil mi?
Keep calm.
Ben ben bunu seviyorum ya çamlarda.
Ben kullanmıyorum ya. Unutuyorum direkt böyle bir şey çıkınca.
O Keep Calm iki bin on iki miyim lan?
Evet.
Şeylerden bile o. Penguen miminden bile daha eski.
<laughs>
Atife bak.
Gayet güzel gayet güzel.
Kafalı da çıksa efsane olacak ama. Çünkü full legendary yapacağım.
Kafalık Battle Pass mi?
Ben o aynen. Şey tak, mor var mı sende? Mor attachment onu taksaydın. He.
Ay ya.
<laughs> Amarım. Skin çıktıkça beni değiştiriyordu. <laughs> Çıkar ya, çıkar çıkar.
Aa Big Boss çıktı lan.
Harbiden. <laughs> Oğlum çıkmamasının imkanı yok oğlum. Bir de level'ın düşük, Black Ice'ın yok.
İlk defa gördüm bunu bu arada.
Ben görmüştüm.
Geçen birine çıkmıştı ya kime? Bak bundan verecek.
Ben onun
Ha?
Oha.
Ama nadirlerden biri.
Glaz'da bile kaç olduğunu unutmuştum lan.
Aga Glow'dan küçüktü ya. Aşırı nadir bu.
Çok nadir bu.
Nadir mi bu?
Evet.
Aşırı hem de.
Bende de var mı?
Bence vardır millette de kullanmıyor ya kimse. Neyse Glaz fena operatör değil ya.
Bence fena bir operatör.
Biraz
Mete dur ya ne moral bozuyorsun adama.
Kötünün,
Aha işte bundan bahsediyorum. Toxic Uniform.
kötünün iyisi gibi bir şey ama. Tam böyle değil.
Ayı gibi çıktı bana bu sezon. Ayı gibi yani.
Evet.
E Q C C yap bir de vuramazlar. E Q C C.
Şey mi, border mı diyorsun?
Doğru. Yok ya bak ben, ben bu skin'e ayar oluyorum mesela.
Güzel o.
Niye mor abi bu? Bu mavi bunun hakkı.
İşlemeli ya. Full grafikte oynarsan böyle işlemeli görünüyor.
Güzel ya.
Üç boyutlu görünüyor yani full grafikte oynayınca.
Kaç tane Legendary çıkıyor?
Oo. Duplicate mi geldi?
elli Reno zarardasın. Ya da dokuz yüz elli kârdasın. Tam hatırlamıyorum.
Yok be. bin dört yüz elli kârda. Battle Pass'i de var ya. Year Pass'i var.
Ha doğru söylüyorsun.
dört bin beş yüze geliyor.
Yok şey üç, üç yüz, üç bin altı yüz oluyor ya.
Bondaki korkut ne ya?
yüz seksen almadı mı?
Tamam sakin amık. <laughs>
Almadı almadı.
Her şey bir iki.
Rastgele bir yaptım. Herkes matematik konuşturmaya başladı.
Bir iki yapıyor. <laughs>
Adrian. Cem Adrian.
Cem Adrian.
Ah. Common.
Pandadan kötü bir espri bekliyordum da gelmedi.
Biz yani kötüsünü yaptın.
Ya. <laughs> O da öyle, öyle güzel.
Kaç tane kaldı? Bir döndür. Totem motem. Burnunla enter'a bas. Girdikten sonra aynen. Burnunla enter'a bas. Gir. E, tekrar bas.
Bari üfleyerek, üfleyerek açmaya çalış.
Olmadı. Güzel ya. Ben Black Ice var diye kullanmıyorum da.
Ya.
Güzel ama ya. Hı? O. Bu ne lan?
Güzel. Bu güzel.
Güzel.
Good.
Harbi güzelmiş. İlk kez görüyorum. Oğlum hiç kimse çıkmadı mı acaba?
Ben e,
Ben ilk kez görüyorum. Videolarda falan da görmedim.
Legendary gibi değil ama sanki ya. Mor falan olur bu daha çok.
Bu işlemeli bak biraz.
Legendary ya bu. Gayet
Bu da
Legendary'de şeyde
güzel.
işlemeli.
Ultra'da işler bak bu. Şey işlemelerde gözüküyor. Güzel güzel sevdim. Dirseğinle mouse'un tıkına bas.
Göğsünü açsana.
Mouse'un tıkına ha.
Yok hayır.
Ay,
Ee, empati ne amına koyayım?
Telepatiyle mouse'un şey yapmasına çalış. Düşün.
Telekinezi.
Telepati. Yok pardon telekinezi ya.
Ha <laughs> telepati.
Harbi harbi aynen telekinezi.
ay Universal Charm çıktı ya.
<laughs> Ya.
Benim, bu benim moral moral vermemden daha kötü oldu. <laughs>
Ee,
Ee, ne diyecektim ya?
Aa Black Ice çıkarsa alacağım demiştim. Belli daha istiyoruz.
Bak bak ben ben söyleyeceğim. Menüye dön.
Ha totem.
Menüye dön geri aç sonra şeyi. Al, al peki.
Homo hasta.
Şey yaparken e, baş, baş parmağını açarken şey yap hani açma ekranına gel. Baş parmağını açarken ırkımız var olsun, devletimiz yaşasın de.
İşe yarıyor benden.
Bak.
Bekle şimdi al.
Ah.
Ya.
Toteme bak amına koyayım.
Ya işte.
Siktir ya.
Totem. Oğlum bir de videosu var bunun. Bunu özellikle kesip atsana burayı Discord'da. Coşsun ırkımız içine. Oğlum. M P beş, M P beş Black Ice olan aramızda M P beş Black Ice olan üçüncü kişisin bu arada.
Çok da güzel. I M P beşte çok güzel. Az bu bu da ya.
En çok istediklerim ben dışında herkese çıkıyor ya.
Çok.
Bir daha yap lan. Bir daha yap, bir daha.
Yok bir daha işlemez, tek seferlik abi.
İşler işler.
O, o tek, tek atan ya.
Göğsünü denesene bir.
Tek atar başka olmaz.
Ha, gö gö işe yaramıştı göğsünü. Geçenkinde.
Nasıl atacak göğsünü?
Mouse'u göğsüne getireceksin.
Ha göğsünü hareket etti.
Tıklayıp çekeceksin. Ha. Basıp ha öyle yapacaksın işte. Ama boka çıkma ha.
Ya biliyordum geleceğini. Of.
Pandadan bekliyordum.
Bak şimdi tabancanın orada var ya.
Bugün formda değilim ya.
O çok hızlı.
<laughs> Ya adam totem söyledi kaçtı. <laughs> Nereye dön be sıfırla.
İçine at ya.
Bak böyleyken home'a bas.
Homo mu?
Artık direkt be beyaz
Aa geçti.
Dırı
beyaz oldu.
Aç.
Anladım.
Ya böyle açılsın diye diyorum işte.
Beyaz oldu belli oldu.
Ben bir defa böyle yaptım. Augun çıkmıştı bana Black Ice'ı.
<laughs> Bak bu.
Ben mi? O da bir defalıktı söyledim ben. Ama mor çıktığı için söyledim bir de. Hani o, o tarz şeyler bende yok. Öncesi.
Home'a burada bunu yap home'a. Home'ya basmayı.
Home.
Home'a diyorum amına koyayım.
Mor çıktı.
G otuz altıya.
No homo. No homo.
Skin'i göremediğimiz için güzel diyemiyoruz.
O bende var ya.
Ne?
O çok güzel bir skin değil.
Gridlock'un renkli hali.
Hı?
Gridlock skin'i var ya, onun renkli hali.
Ha.
Üstünde random, random shit yazıyor yani üstünde.
Bundan iyi değil yani.
Ha bunun şey versiyonları da var. Bundle falan herhalde. Bu başka versiyonları da var.
O M P kırk beşte de vardı.
Motor yazıyor. Araba garajı falan yazıyor. Garip garip şeyler yazıyor.
<laughs> Araba garajı mı? Harita mı var şeyin içinde?
Yani bana ilk çıkan skinlerden bu. Ben hiç sevmiyorum bunu ya. Güzel durmuyor.
Hmm.
Mor olması dışında hiçbir esprisi yok bence.
Sonuncusu Legendary veya Epic çıkacak bence. Duplicate. Ne güzel. Bir ellilik daha açacağım bu arada. Öyle demiştin. Ö öyle demiştin. Bu güzel, bunu seviyorum ben.
Blue Eyed Daisy.
Mor skin de güzel gider.
He. Bak, hatta iki tane Black Ice çıkarsa demiştin. Glass M P beşe çıktı. He, güzel. Worth it.
Bir buçuk üstü oynamış iddialı.
Hayır imkanı yok yani çıkmamasının. Level'ın düşük ve Black Ice'ın yok. İmkanı yok yani çıkmamasının.
Hmm.
Level'in ne alakası var ya?
Güzel.
Boş boş yani hesap boş anlamında diye düşünüyorum için.
Aynen. Yani düşük level'lara genelde Black Ice çıkıyor ya. I Q'na git şimdi. I Q'na git. Gir gir. I Q'na gir. Toksik I Q yapacağım sana.
Buna git. Buna git.
Ünif şey üniformaya gir. Onu tak. Kafada da diğerini tak.
Ha özellikle benimle oynarken o mavi skin'i takmıyorsun.
<laughs> O üstteki. Ha. Ha toksik I Q oldun amına koyayım.
Eğer mavi ise bayağı şi şirinler ya.
Görmezler Şirinler diyor.
Değil mi mavi ise?
Hayır maviyle olduğunda ne oldu biliyor musun? Sen izledin mi o videoyu?
Bu...
Yo yo demek istediğim o değil abi ya. Kelime esprisi bendeki. <laughs>
Bence season tak.
Tavsiye.
Güzel evet. Hadi let's go.
Mor gelirse bir şey diyeceğim.
Ninja. Ninja zaten. Bundle'ın adı Ninja diye hatırlıyorum.
Bak bak.
Ninjalı bir şey daha doğrusu.
Yaşasın.
Bak Battle Pass bitti, Legendary Epic'ler de bitti görüyor musun? Ama gelir gene elliden.
Şimdi home zamanı geldi.
Böyle istediğin Black Ice falan varsa böyle bir totem yapıyor.
Ya bırak.
Alibiye de çıktı, iyi güzel.
Ne diyorsun lan? Sen, senin totemini gördük Metan ama.
E çalış, çalıştı ama.
<laughs> Bok gibi de ona.
Yani.
<laughs> Ah Rainstar.
Ama işe yaradı, işe yaradı.
Fiyaka fiyaka. <laughs>
Saç, saçını arkasına da sallama alsa saçı sallanıyor bak. Hızlı sallama.
Bu ne amına koyayım?
Ya bug'lı bug'lı.
Bu ne oğlum?
Aga bunu bayağı common
Oğlum birini böyle öldürdüğüm zaman bu ne amına koyayım ben?
Evet.
common ya aşırı çirkin. Nasıl beğendim bunu?
Kötü bu ya.
Bu nasıl Red Crow ya?
Panda anlamaz onu. Çok
Ne? Neymiş?
Oğlum.
Zevkler renkler anlamaz bunu. Böyle karakteri bok gibi oyun.
Bak bekle şimdi.
Aa!
Bu ne lan?
Aa kalbim.
Matroş bir.
<laughs>
Devletimiz var olsun demez mi?
Ha sözü bitirirken yapman lazım. Yani sözle birlikte senkronize etmen lazım açışını. Anladın mı? Öyle olur.
Ne demen lazım ya?
Şey,
Kahrolsun deme de.
Hatırlamıyorum.
şey yaptık ya, yaşasın ırkımız, devletimiz var olsun.
<laughs> Deme de kahrolsun diye. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun.
Allah Türk'ü korusun.
Çok beyaz geldi be. Hemen yapıştır bir operatöre çık hemen hemen. Bu ekrandayken değil.
Allah.
Bu ekrandayken olduğunda açılıyor.
Allah rap'in. Allah rap'in cezasını verdiği var ya.
Şey ayı ayağıma ne geldi lan? Çarm olarak.
Ya bırak bayakları ya.
Yapan da siktir git ya.
Bolt cedar ya.
Neden peyniri?
Vallahi atacağım, yemin ediyorum. Yayın izlemesen atacağım ya. Bir daha uğraşma diye atmayacağım.
Bak pandayı bir at bak hemen mor gelecek. At pandayı.
Day.
Yok ya.
Aç aç.
At at.
Alfa peki. Dur ben atacağım, dur gelsin mi? Açma. Bak şimdi. bir, iki, üç diyeceğiz, açmaya başlayacaksın, tamam mı?
Üç, bir.
bir, iki, üç. Amına koyayım çalışmadı. Tamam. Bir.
Oha lan direkt aç.
Şu saçma skin mavi işte.
Bu ne oğlum ya?
Demin çok hızlı attın.
Çok iğrenç.
Ha.
Ama çarptım. Yavaş lütfen.
Ne yaptın? Ha
Çok yaptın çok.
Bekle şimdi.
pandayı atacağım, dur dur.
Bekle şimdi.
Bak, bak, bak aç onu. Ha tamam sen söyle Eren.
Dur.
Aç. Orada yuvarlağı görüyor musun bak.
bir, iki, üç deyince. bir, iki, üç deyince tıkla, tamam mı oraya? Can.
Nefes yapar.
Yuvarlak bir kısım var tamam mı? Oraya tıklayacaksın.
Bence Eren'e atalım.
Tamam. Ya aynı anda olmasın.
Atacaksınız.
Gelmiyor mu?
Neyse. Yuvarlak kısma tıkla, beni atın o sırada.
Tamam ben, ben yapıyorum tamam. bir, iki, üç.
Hadi be.
Ne geldi?
Almost almost.
Ne oldu lan?
Kim attı?
Kim çıktı kendine?
Kim attı beni lan?
Bir şeyler yaşandı ama.
Hangi?
Panda atmıştır. Dur Outlook'a bakayım, panda atmış.
Ben dur ben bakıyorum dur dur.
Panda atmış.
Panda banlanıyor, banlıyorsun amına koyayım. Siktir git.
<laughs> Atıp durmayın yeter abi.
Bu güzel.
Güzel, gerçekten güzel.
Aynen çok iyi.
Güzel ama nerede kullanacağını bilmiyorum.
Aa bir de Universal lan.
Efsane.
Oha! Universal Charm. Oha!
Oha. <laughs>
Büyük ihtimal benziyor yani.
O zamanlar charm yoktu lan. Kaptanın geldi sezonu.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Şimdi ben, ben, ben söyleyeyim.
Muhammed abi desin şimdi.
Şurada altıdaki silahın namlusuna bas, ucuna bas tam. Muzzle, muzzle tarafına yani. Aynen.
Sonraki totemi de ben söyleyeyim bari. Hiç söylemedim ben.
Ah.
Ben bu şatka tipini çok seviyorum ama bu silah çıkması üzücü.
Ya bu mor değil bence ya.
Şeyin.
Güzel de bu mor değil.
Bu şey ya. Burnt Horizon geldiğinde mi neydi? Sezon skinlerinden birine benziyor.
Fransız shotgun'dan çıkmıştı bana. <clears throat> Bana sen söyle tutam hadi.
Gelsin.
Mokoko stop.
Evet tamam.
Ha normal aç ya. Moru gördükten sonra benimki.
Ne diyorsun amına koyayım?
Oho benim gibi yapacaksın. Hem mor gelecek hem black ice gelecek. Öyle şey olmaz.
Oho.
Şampiyon Mete.
Normal yapacaksın oğlum. Normal totemle nasıl açsın alfa peki amına koyayım? Bana hiçbir totem söylemedim. Puh!
Russian Tiger.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Kendisi.
Gelsin bir de. Siktir. Tamam.
Pudi kovuyor sanki ya.
Aha. Şey. Clash main amına koyayım.
Onun kulağında ne var ya?
Can bir daha seninle oynamayacağım. Clash main olacaksan.
Geldi yine.
Ataş koymuş.
Can.
Hoş değil mi?
Ataş mı?
Clash main olacaksan bir daha seninle oynamayacağım.
O saçın tipin ismi Cole muymuş?
Bilmiyorum ki.
Cole.
Liban Cole.
Bakayım.
Ha doğru doğru.
Sen geldin işte ya. Normal default amına koyayım.
E şimdi hemen bir shop'a gir.
Aha.
Hemen shop'a gir.
Aha. Zofia şey.
Hangi sen neye bir karşı istiyorsun? Tamam gel Amar'ın içinden.
G sekiz. Supernova yok zaten.
Uzi'ye var bir de G sekize var Amaru'da.
Şey mi? Çıkardın mı? Çakacak da güzel ha, çok güzel skin.
Güzel abi.
En güzel skinlerden biri.
Güzel güzel daha güzel. Black Ice kadar daha.
Ne diyorsun lan?
Aynen.
Panda sana fikrini soran mı? Sil.
Sen de mor şey olsa mı?
Yarım yaptın Can totemi.
Morla mı?
Allah Allah.
Diyecektim ki sana shop'ta G altmış sekiz miydi?
Allah Allah. Güzel abi.
G neydi?
Bu ne lan?
G altı mıydı? Ona git.
Yemyeşil lan. Bu ne? Bu ne?
Yok o, o bir anlık geliyor. İlham geldi.
Remove before flight.
Remove ne?
Remove before flight. Bu klasik.
Anladım.
Uçucuların, pilotların.
Uçuşlu.
Uçucu.
Uçucu.
Tiner.
Final.
Uçucular tabii.
Alkol.
Kolonya.
<laughs>
Siyah eldiven kullanırsın bunu.
Kolonya.
Yani. Oh.
Siktir et bunu.
Black Ice.
Ne bile karşı bu daha iyi.
Hadi arkadaşlar bir şey söyleyeyim, çok beyaz geldi bak.
Oh, hamburger.
Bunun adı neden ham hamburger ya?
Var var çok bir şey geldi. Beyaz geldi.
Ama bence o hamburgerden bahsetmiyorum.
Bu ne oğlum?
Evet, güzel lan.
Ben hiç sevmiyorum.
Bu şey Finkan'ın silahında var ya o skin.
Güzel de kim kullanacak ki?
Finkan'ın silahında var.
Bandalı falan var.
Da Lion'da vardı o pompalı ya.
Boxlar.
Kekona.
Yani öbür kafalıktan daha iyi boksör kafalığını.
Aa bu şey. Üstünde painting olmasa.
Anchor.
Bir alfa pack açılışında altı kez çıkmıştı.
Allah razı olsun ya Ubisoft. Al üç yüz milyon verdin.
Cenk Action.
Aa toksik. Bak hepsine çıkıyor görüyor musun?
Demek ki bu sezonun peklerinden o çıkıyor.
Ee, her, diyorum ya her sezon böyle bir şeyin bir şeyi fullüyorlar böyle Win Passion
Tövbe haram.
Menüye dön.
çıkıyor mesela.
Bir, bir, bir operatöre gelsen zamanı geldi operatöre gelmeye.
Biraz ileride de Ember Rise'ı açacaklar.
Ya bak Amaru da geldi gördün mü? Bak gir hemen Amaru'ya. Gir şimdi. Onu, onu bir boşalt. Her şeyi çıkar ondan.
Sana girdiğinde öyle küfür etme de. Harbiden. Ayrı sayfa oynuyor. Çarmı da çıkar falan. Her şey her şey. Cibu dümdüz uzak kalsın.
Ben de bir şey ekleyeyim mi? Ne?
Ekle ekle. Aynı silah I Q'da da var. I Q'dakiler de çıkar. Tamam evet tamam olsun.
Attachment kaldı mı?
Attachment kaldı aynen.
Attachment takılı olmadığı için. Attachment tak, skin'i çıkarsan tekrar attachment çıkar.
Aynen. Bu nedir ya? Panda why you bully me? Why you, why you bully me? Everyone asking why you bully me you fucking bitch. What? Do you need that? Ne? Bilmiyorum. Evet evet ya. Hayır içerideki e, içeriklerde de alakalı olduğunu düşünüyorum ben ama öyle de mantıksız çünkü sende az içerik var. Az üniversiteler var mesela. Bizde e, Muhammed abi de daha fazla var. Ama yani yüzde beş yenileme şansı var. Attachment'ı çıkarmadan şu an. Gelmedi. yüzde doksan beş çıkacak mı ya? yüzde doksan beş çıkacak mı ya? Arabian Lawrence. Ne? Bak. Fuck that shit I'm out. Bir şey diyeceğim. Bu şeye pek vermiyor değil mi bu? Şeyle alakalı. Evet. Etkinlik geldi ya. Bununla alakalı pek vermiyor değil mi? Evet.
Ha.
Hmm. Ya yalan oldu ya Panda büyük ihtimal.
Hmm.
Tipe bak amına koyayım.
O güzel. Güzel güzel bu. Ondan ben böyle
Yanlış yaptınız ya, ben mikrofon kapalıydı söyleyemedim.
Arkasında Yeager'ın işareti var adamın.
Çok hızlı açıyorsun Can. Moru görünce heyecanlanıyorsun.
Üniforması yok.
Çok ya. Visual dediğin siyahtır ya.
Umarım bu
Default'u.
Kafa, kafalı var çarım var bende.
Umarım bunlardan hiçbiri bana çıkmaz ya.
Çıkacak ama.
Of, karma.
Bro, big bro.
Çıkacak ama yani kurtuluşun yok.
Umarım bana Black Ice'ın hiçbiri çıkmaz ya. Bunu söyleyeyim de bari.
Siktir lan.
Totem
Siktir lan. İstemiyor sanki de amına koyayım.
Tamam açıyorsun şimdi. Bak orada Rainbow Six'te adam var ya. Adamın ayak parmak ucuna basıyorsun.
Oha onu nasıl göreceğim lan?
Nerede adam var?
Fark etmez.
Hayır öndeki ayağı mı arkadaki ayağı mı diyeceğim?
İkonun gözükmüyor.
Mouse'da gözükmüyor ya, mouse'un gözükmüyor. Fark etmez, onu sana bırakıyorum. Hadi ya da Mete sen söyle, sen tamamla.
Üst yapıyorum. Evet.
Bok çıkacak biliyor musun? <laughs> Bu kadar uğraş. Tamam ya bir şey olmaz o kadar. Sen onu düşünerek.
Ananı avradını be.
Çok güzel oğlum.
<laughs> Ne kadar işten küfrettim Mehmet abi. Behzatçı amına koyayım diye küfür ediyor ya. Oğlum bunun Eren çay çıksa var ya kafada efsane olurdu ya.
Bayağı farklı.
Bir eli daha, bir eli daha, bir eli daha.
Neyse.
Yok mu yani?